Biz Minecraft oynayacağız. Ama yani dostlar da sözüm var. Ha, uzun süre video çekebilmem.
Dost.
Ona göre de indi video çektik. Dostlar indi kardeşim oynuyor. Kardeşim oynuyor. Sana ver.
Dostlar salam. Dostlar biz köyde yaşıyoruz bilirsiniz. Biz biz ee, neydi kahramanmıştık mı? Oha şimdi. Oha onu. E yeterli neden burada bilmiyor ki. Şu
Yusuf niye yatabilmiyor? Çünkü yeterli alan yoktu.
da.
Yeterli.
Şimdi dostlar yenirik biz.
Dostlar ben geleceğim indi.
Dostlar şimdi biz bu göreve yemeyeceğiz ki onda zərrəyiz. Zaten ben Minecraft yaşayamıyorum ki. Oha Magas! Maga bizim bizim kalma yerimize bir köylü girmiş.
Ne?
Bak benim kalmak yerimize kimse girip. Bak köylüler girip. Allah Allah. Uçalım uçalım uçalım. Daha ne kadar sürecek ki? Bakalım buraya. Burası benim.
Tıkı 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 nasıl? Geldi. Benim evime girdiler. Burası kimsenin evi değil. Ha? Bakalım. Benim evim. Evlerin yeri nasıl burada? Hadi. Evlat hem yerini biliyor. Öyle mi? Sen mi yapıyorsun? Ulan kapıyı neden ben önüme kapattın ha? Kapıyı kapattın böyle öldürürler. Allah Allah.
Yusuf bir tane şey geldi. Bu.
Ve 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 demeden gelirdi. İşte nereden geldi?
Yusuf onun adını üzerinde ya.
Ve. <laughs> Güzel abi. Biz buradan indik Allah'a. Gördün mü kardeşim? Şimdi biz herkesi boşu boşuna avlatalım. Buradan işlem yok. Tabii gidince gelmek için böyle buradan yol yaptık. Onca inşallah.
İndi mən oynayıram.
Yaxşı.
Dostlar, ben de size gerçek yüzümü göstereceğim. Bir dakika. İndi dostlar salam aleyküm. Dostlar salam. Bugün biz Minecraft oynuyoruz.
Европейское измерение — это самый большой и крупный наш.
Dostlar, indi Biz keşke biz bu evde olsaydık.
Hansı?
Bu.
Bu evin neyin evidir ki? Niye?
Bu çünkü böyle bu.
Ama bizim evimiz üç kattı.
Bu çok güzel Allah hakkı.
Baxaq belki. Evin içinde heç nə yoxdur ki.
Çok güzel Allah hakkı. Bir.
Baxaq, çöverdir anne. Mənim gittim evdir bu. Ben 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 ben. Kapıyı düzeltmeliler. Kapı böyle işletilmez ki. Ben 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 ben. Ben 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 bu bak. Ben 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 ben. Ben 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 ben. Bizim evimiz var ya bakalım.
Onda bir dakika en gözü var.
Oha lan.
Öz otağıma geleyim.
Hemen kon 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 kon. Kim ışınlandı ki? Haydi bakalım. Kıy kıy kıy. Ağa basalım aşağı.
Dostlar, niye benim evim böyle olur?
Onu mən eləyirəm dostlar. Çünkü Mehmet Ali ben çok evimi kırdı. O birisi Minecraft'ta da, o birisi Minecraft'ta da, o birisi Minecraft'ta da evlerimi T N T'de patlattı. T N T'ler, T N T'ler, T N T, T N T, T N T. Ben dönlendim, ben ben la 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 la
Yeni bir şeyi aldım.
Ya sen aşağı düşmeliyiz. Ne diyeceksiniz dostlar? Hem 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 dersiniz ki Yusuf oynasın. Yaxşı oynayaq.
Allah'ım niye uçuyor?
Hem yapalım kardeşimin odasını. Kardeşimin odasını kalkalım. Yukarı kalkalım. Kalkalım kalkalım.
Ben de niye böyle evimiz var?
Çünkü benim evim bu.
Ben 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 ben. Ben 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 ben. Aşağı düşelim mi? Kardeşim ben ben oynuyorum. Bum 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 bum.
Dostlar şimdi U S B kurtarırız.
Benim muhtarım, benim, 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 benim.
Dostlar şimdi bu U S B kapatın. Oh, U S B çok güzel pırtlamış sandım.
Ya isim geldi, isim. Terlediğim o kadar iyi. Kalem zümrütlerden başka ne geldi? on dört zümrüt. Aha. Kılıncımı alak. Kılıncım. Kılıncım nerede lan? Kılıncım.
Burada.
Kılıncımla herkesi dövelim. Kardeşim dövelim, dövelim, dövelim. Bir köp. Bir tane Yoksa onu öldürmem hemen. Hadi balkonuma gelelim. Kapıyı kapatalım. Şöyle düşelim. Ben bunun içinde bir şey koymuştum ha. Tofka tofka. Tofka seni karpuz koymuştum. Yemin. Düşmemiz gerek savaşta. Çok köylüler var. Köylüler olsa da ben buradayım. Burada ben bir kere uyanmıştım. Hopi hopi. Hey sen bir canavar gördün mü? Hey sen.
Dostlar bu kadar. Beste. Bay bay.
Bye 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 bye.